Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Bu videoda en genç ağır sıklet boksörümüzü sizlere tanıtacağım. Tabii ben bu boksörü keşfedeli yaklaşık 2 ay oldu ama ilk maçını hiçbir yerde bulamamıştım. Zaten şu ana kadar bir maçı var. Bu maçı izledikten sonra gerçekten hani ileride doğru bir antrenörle, iyi bir antrenörle ciddi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Kendisinin zaten 20 Ekim'de de karşılaşması olacak. Sizler zaten bu videoyu 20 Ekim'de izliyor olacaksınız. Dolayısıyla rakibine yine bakacağız. Bu birinci maçtaki performansını da hemen ben kısaca değerlendireceğim. Öncelikle boksörümüz kim? Her şeyden önce buna bir bakalım. Evet, boksörümüz Aslan Umut. Burada kendisinin ilk maçından bir video var zaten. Bu hani maçı izlemek isteyenler için ben yine videonun linkini açıklama kısmına koyarım. Aslan Umut şu anda 19 yaşında ve dünya sıralamasında 1180. sırada bulunuyor 1503 ağır sikletten ve bu karşılaşmayı Majority Decision'la kazanmıştı ve iki hakem zaten Aslan'a vermişti. Bir tanesi de beraberlik vermişti. Ben de bu karşılaşmayı izledim tabii ki ve 4 round Aslan'a verdim. 2 roundda rakibine verdim. Gerçekten hani maç içerisindeki hani durumları sizlere bir aktarmam gerekirse gerçekten karşılaşmaya çok güzel bir şekilde başladı. Jablarını çok etkili bir şekilde kullanıyor ve gerçekten hani ringi çok güzel bir şekilde kullandı. İyi bir şekilde turladı. Ama özellikle 3. rounddan sonra 4. roundun başlarından itibaren yorulmaya başladı. Biraz hani kondisyon sıkıntısı yaşadığını söyleyebilirim ama çok fazla şey yapmak istiyor. Yani sürekli köşesinden Aslan'a şöyle talimatlar geliyor. İşte yavaş ol, acele etme, acele etme. Çünkü hani gençlik var. Bayağı bir şeyler yapmak istiyor ve karşılaşmanın ilk 3 roundunu muhteşem şekilde çıkardı. Rakibine karşı adeta nefes bile aldırmadı, öyle söylemem gerekirse. Hem saldırı hem savunma anlamında gayet iyi bir şekilde dövüştü ama 3. rounddan sonra adeta kondisyonu tükenmeye başladığı için dolayısıyla rakibi ona yumruk isabet ettirmeye de başladı. Yani bu konularda biraz daha kendisini geliştirmesi gerekiyor. Kondisyon idmanları yapabilir. Ve hani ringde dövüşürken tabii ki ilk maçı olduğu için böyle hatalar yapmıştır. Bu kadar çabuk hani tıpkı orta siklet gibi bu kadar hızlı dövüşmesinin anlamı yok zaten. Temiz birkaç yumruk çıkardıktan sonra ringi dolaşıp Biraz daha savunma yapması lazım. Yani akıllı dövüşmesi gerekiyor ama kendisi genç bir arkadaşımız, genç bir kardeşimiz olduğu için tabii ki çok güzel bir şekilde dövüşmek istediği için 3 rounddan elinde avucunda ne varsa her şeyi gösterdi. Tabii ki bunun sonucunda maçı kazandı ama zor anlar yaşadı. Özellikle 5. roundda. Rakibi de 39 yaşındaydı burada Aslan'ın. Kendisi 19 yaşında. Ve gerçekten hani baktığımızda rakibini de güzel bir şekilde yordu ama bu kondisyon olayına iyice dikkat etmesi gerekiyor ki dediğim gibi zaten bu birinci maçı olduğu için böyle hatalar yapmıştır. Köşesinde de zaten antrenörü bu şeyleri maç içerisinde de bu uyarıları yapmıştı. Şimdi bu karşılaşmayı kazandıktan sonra bakın 20 Ekim'de Ruzbeh Safari isimli boksörle, İranlı boksörle maçı olacak. Aslan Umut'un yine Tayland'da. Zaten hani Ali Boxing Club orada dövüşüyor Aslan Umut. Dolayısıyla yine aynı yerde maça çıkacak. Peki Ruzbeh Safari kim? Özellikle amatör kariyeri çok çok iyi olan bir boksör. Çok çok iyi dediğim yani maçların kazanma anlamında değil, çok tecrübeli boksörlerle maç yaptığı için bunu söylüyorum Ruzbeh Safari açısından. Bakın Bakhodir Jalolov'a sayıyla yenilmiş ki zaten Bakhodir Jalolov çoğu rakibini knockout'la yenen bir boksör. Amatörde bile olsa durum bu şekilde. Bu maçı da yine buradan izleyebilirsiniz. Bunun da linkini koyarım ben açıklamaya. Bakhodir Jalolov, Ruzbeh Safari diye gerçekten hani tabiri caizse böyle Derek Chisora tarzı, yani boks yapmadan rakibinin üzerine giden bir boksör. Gerçekten çok da hareketli bir boksör. Yorulmak nedir bilmiyor Ruzbeh Safari. Bunlardan dolayı belki de şu ana kadar hani karşılaştığı, zaten bir rakiple karşılaştı Aslan ama şu ana kadar karşılaştığı en ciddi rakip olacak bu Ruzbeh Safari. Dolayısıyla hani Aslan Umut bu maçı eğer kazanırsa ciddi şekilde ilk 800 içerisine girecektir diye düşünüyorum. Çünkü çok çok önemli bir isim Ruzbeh Safari. Amatörde çünkü 100. sıralarda vesaire bu boksör. Bakın 109. sırada 1166 boksör arasında. Dolayısıyla bu maçı kazanması halinde Aslan Umut daha da isminden söz ettirebilir diye söyleyebilirim. Gerçekten hani Aslan Umut bu hani ilk rakibine karşı dövüştüğü şekilde dövüşürse işi çok zor. Çünkü rakip çok baskı kuran bir boksör ve hani burada rakibi de 4. round, 5. round hani Aslan'dan roundları almayı başardı. Üzerine gittiğinde, baskı kurduğunda Aslan Köşelerde sıkıntı yaşayabiliyor gerçekten. Dolayısıyla rakibini uzak tutmakta zorlanabilir Ruzbeh Safari'yi. Tamamen artık bu Ruzbeh Safari karşılaşması Aslan Umut için ciddi bir test olacak. Kesinlikle boş bir boksör değil Ruzbeh Safari. Yani çok baskı kuran bir boksör. Eğer hani tecrübeli bir boksör değilseniz oldukça sıkıntı yaşayabileceğiniz bir boksör. Ama Aslan tabii ki ilk maçtaki hatalarını ben yapacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla bu karşılaşmada kendisine başarılar diliyorum. Umarım bu maçı alacak. YouTube üzerine bu karşılaşma biraz geç düşebilir. Çünkü az önce gösterdiğim sitede hani maçlar belki bir ay sonra vesaire, 2 ay sonra siteye koyuluyor. Umarım bu maçı hızlı bir şekilde koyarlar. Ama biraz beklememiz gerekiyor. En azından maçın sonucunu öğrensek o bile bizim için yeterli. Bu hani Aslan Umut ve Ruzbeh Safari maçının sonucunu da ben sizlere yine topluluk sekmesinden aktarıyor olacağım. Boksörümüzün tabii ki ringe bu birinci maçında Türk bayrağıyla gelmesi beni gerçekten çok etkiledi. Çünkü hani milli değerlere çok saygı duyan, çok seven bir boksör. Zaten hani burada karşılaşmayı kazandığında da Allahu Ekber diye hani seslendi. Tabii ki Tayland'da böyle Türk bayrağıyla bu şekilde ciddi hani herkesin önünde bu tarz hareketlerde bulunması benim çok hoşuma gitti. Milli değerler, o milli ruh her zaman bizim içimizde ayrı bir kuvvettir. Tabii ki bunları boksa da yansıtması gerekiyor. Önemli böyle güzel bir antrenörle beraber ben Aslan Umut'un ilerleyebileceğini düşünüyorum. Kendisini de tebrik ediyorum. Hangi açıdan tebrik ediyorum? Daha 19 yaşında bu hani Tayland'da direkt profesyonel olarak kariyerini sürdürüyor ve hani 3 ayda bu yaptığı ikinci karşılaşma olacak. Dolayısıyla gayet güzel bir şekilde ilerliyor ve hani birinci rakibi o kadar çok iyi bir rakip olmasa bile 6 round dövüşerek mücadelelerine başladı. Bu da önemli bir tecrübedir tabii ki. Diğer taraftan Aslan Umut'un kickbox geçmişi de var. Dolayısıyla bacakları çok sağlam bir boksör. Öyle aldığı yumruklarda kolay kolay etkilenecek bir boksör de değil. Gerçekten hani Aslan Umut'un ben ileride güzel şeyler yapabileceğine gönülden inanıyorum, inanmak istiyorum. Çünkü ağır siklette artık hani ciddi anlamda genç bir boksörümüz yükselmesini istiyorum. Ve bakalım bu rakibi karşısında nasıl performans gösterecek. Dediğim gibi maçın sonucunu ben sizlere topluluk sekmesinden zaten aktarıyor olacağım.
Eğer bu İranlı rakibini eğer yenerse anlayın ki Aslan Umut çok çok iyi yerlerde çok çok iyi isimlerle dövüşmeye başlayabilir. 2025 yılı içerisinde Aslan Umut'u biz ilk belki 200'de görebiliriz. Böyle maç yapmaya devam ederse. Ben tekrardan kendisine başarılar diliyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa yolu açık olsun diyorum. Evet, bu boksörümüzü sizlere anlatmaya çalıştım. Tabii ki dediğim gibi bu videonun açıklama kısmına bu ilk yaptığı maçı izleyebilmeniz için ben link bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.